Herkese merhaba. Tekstil Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bu videomuzda bant usulü çalışmaktan bahsetmek istiyorum. Bant usulü nedir? Nasıl olur? Neden bant usulü olarak çalışmayı tercih eder patronlar? Bunun hakkında size bilgiler vermek istiyorum. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki bant usulü çalışma genelde e, imalat e, ortamlarında kullanılan bir yöntemdir. Nasıl oluyor diyecek olursanız bant usulü çalışma normalde konfeksiyon atölyelerinde veya da büyük fabrikalarda bunları şu şekilde uyguluyorlar. E, mesela diyelim ki siz bir iş yapıyorsunuz. Oradan ustabaşı saatine bakar. Der ki işte sen bu işi bir dakikada yapıyorsun der. Mesela örnek veriyorum size. Bir dakikada yapıyorsun der. Sizin önünüzdeki e, mesela siz ne yapıyorsunuz orada, örnek verelim. Fermuar takıyorsunuz. E, fermuar takıyorsunuz ama sizin önündeki arkadaş da o taktığınız fermuarın üzerine gazı çekiyor diyelim. Mesela bunun e, siz bir dakikada taktığınız fermuarı öndeki arkadaş da e, elli dakikada pardon e, elli saniyede gazı çekiyorsa orada bir on saniyelik bir e, sizin ona bir acele edip fark atmanız lazım. Yani yetişmeniz lazım daha doğrusu. Çünkü siz bakın bir dakikada yani altmış saniyede siz fermuar takıyorsunuz. O öndeki makineci elli saniyede gazı çekiyor. Yani bu ne demek oluyor? Siz bu tempoda devam ederseniz öndeki e, gazı çeken arkadaş da makineci arkadaş da o tempoda devam ederse o öndeki çalışan arkadaş her seferinde bir on saniye bekleme düzenine girmiş oluyor. Yani bu rutine girmiş oluyor. E siz de bu farkı kapatmak için ne yapıyorsunuz? İşte on saniyelik e, arayı kapatmak için bir nevi kendinizden özveri e, gösterip diyorsunuz ki ben bunu yetiştireceğim diyorsunuz. Sabahtan akşama kadar aynı işi yaptığınız halde tempolu bir şekilde çalışıyorsunuz. Yani kendinizden yaptığınız işten daha çok e, iş çıkartmaya çalışıyorsunuz. Yani kendi bedeninizi o bir dakikalık işi siz e, elli sa- e, elli saniyede evet elli saniyede çıkartmaya çalışıyorsunuz. Yani elli, on dakikalık e, on saniyelik mesafeyi kapatmaya çalışıyorsunuz. Bu arkadaşlar e, bir nevi şöyle bir şeydir. E, yani bant usulü uygulamayan atölyelerde ne yaparlardı? İşte gelirler ki işte Hasan, Ahmet, Mehmet hadi bastır biraz, bas pedala, işte çabuk ol, işlerin yetişmesi lazım. Veya da işte oğlum çırağına söyler diyelim. Oğlum gel şu e, şuradan iş getir bak yetişmiyor falan gibi. Sen böyle muhabbetler çok olur yani bu ortamda. Şimdi bu bant usulü uygulamayanlar için bunu devamlı o da ne, ne şekilde olur? Usta Her seferinde şey yapar. Yani o çalışan makineci nasıl diyeyim ben size, hani biraz tabiri yanlış olmasın sakın, e, yanlış anlaşılmasın. Mesela e, at yarışını bilirsiniz. At yarışında e, jokey ne yapar? Atını kırbaçlar devamlı. Hani kırbaçlar ki daha çok hızlı gitsin de öndeki atı diğer atı geçsin yani diye. Bu da aynı şekilde ustabaşı devamlı makineci kırbaçlar yani. Der ki hadi oğlum bastır oğlum veya da işte çabuk ol. İşte şöyledir böyledir veya işi niye yetişmiyor gibi bundan söylemiyor. Ama bant usulüyle yaptığı zaman adam onun dakikasını hesabını hesaplıyor. Bakıyor işte dedim ya daha demin anlattım ya size. İşte bir dakikada şu iş çıkar, işte bir buçuk dakikada bu iş çıkar gibisine hesaplıyor. Ona göre bantını kuruyor. Yani bir modeli dikerken baştan başlıyor, bantın sonuna kadar kaç dakikada dikilip çıkılacağı hesaplanıyor bunlar. Diyor ki ben diyor bu banttan diyor işte e, dakika başına diyor işte beş tane iş alırım, on tane iş alırım bitmiş halde. Onun hesabını yaparak bir hesap koyuyor ortaya, ona göre bantını kuruyor, devam ediyor. E, ola ki arada aksaklıklar olursa veya da yanlış hesaplamalar olursa orada bir dengeleme yapıyor ustalar sonradan zaten. Diyor ki ha, burada bir makineci daha koymamız gerekiyor buraya diyor. Burada çünkü iş yığılması oldu diyor. Buraya bir makineci daha takviye edelim diyor. Bir makine daha koyuyorlar oraya. Onlar e, e, ürüne dikmeye başladıktan sonra bir değerlendirme yapılıyor. Ama e, bant usulü de aynı at yarışı gibi ya. Hani diyor ki e, seni bir nevi hiç kendini yormadan o ustabaşı orada patronlar neyse hiç kendini yormadan bant usulünü kurduğu için sen öndeki arkadaşa yetiştiğine devamlı iş yetiştirmek temposundasın. Ya bunu zamanda biz de çalıştık. Ben de yaptım mesela zamanda. Yani ben şimdi e, öndekine iş yetiştirmek için çaba gösteriyorum ki neden çaba gösteriyorsun? Çünkü bant aksayacak bu sefer. Sen aslında normal tempoda çalışsan zaten çalışacaksın. Her insanın bir çalışma temposu, her insanın çalışma e, düzeni vardır. Şimdi bu şöyle bir şeydir. Şimdi siz o işçiden hem tempo bekliyorsunuz hem de kalite bekliyorsunuz. Şimdi siz normal kaliteyi, şimdi bu insan da öndeki elemana, arkadaşı iş yetiştirmek için kalitesini bazen bozabiliyor. Nasıl bozuyor? Yani çıma çekiyor diyelim. Çıma bir yerde düşüyor bazen. Aman diyor gitsin diyor. Boş ver diyor. İler, e, imalattan sonra tamir ederler. Şudur budur. Basıyor basıyor gidiyor yani. Şey yapmıyor. Kalitesine bakmıyor. Bakamıyor çünkü zaman harcıyor. Ya onun için yani şöyle bir şey var arkadaşlar, yani bazen çalışan insanları çok bu şekilde yani dedim ya at yarışı gibi koşturu koşturu şekilde çalışıyorlar ama normalde bu arkadaşı bu şekilde çalıştırıyorsun ama bu tempoda çalıştırıyorsun ama haklarını vermeye geldiğimiz zaman da kimse de haklarını vermiyor. Ee, yani bunlara her seferinde böyle hak meselesi e, olarak diyaloğa giriyorum ama Ya hep, hep konu da buraya bağlanıyor. Yani e, hangi konuyu açsam, hangi e, tekstille ilgili, konfeksiyonla ilgili bir meseleye girsek hep hak hukuk meselesine geliyoruz. Yani bu, bu, bu meslekte çok hak yeniliyor, çok usulsüzlükler yapıldığı için hep konumuz oraya gelebiliyor. Yani burada hep de konumuz neden buralara geliyor, her videoda bağlanıyor demeyin sakın. Çünkü her seferinde böyledir. Bakın burada bile bir haksızlık yapılıyor. Yani sen çok iyi çalışan bir makineciyi bantın başına koyuyorsun, işi veriyorsun. Onun önündekine basit bir iş veriyorsun. Ama acemi makineci diyelim ya veya diğer arkadaş gibi usta değil. Sen arkadaki ustayı, usta çalışan elemanı habire hırpalıyorsun. Ha babam, ha babam, bastır babam, bastır babam gibisinden böyle adamın söylemesi ayıptır. Bazen zaman oluyor. İnsanların bazen tuvalete gitmeye, hani ihtiyaçlarını gidermeye bir vakitleri bile kalmıyor. Yani o şekilde çalışma tempoları. Arada bazen boşluklar da olmuyor değil. Mesela dedim ya size, bir makineci yetiştirmek için öndeki makineci bazen öndeki makineci biraz bekleyebiliyor. O öndeki makineci de biraz rahat çalışıyor. Onun da işine geliyor bazen ama o, o öndeki koyduğu makineci zaten onu usta biliyor. Diyor ki bu makineci zaten diyor biraz ağır şey diyor, pek usta değil diyor makineci. Ee, diğer asıl önemli olan işin işi atabilmesi için oraya öyle bir eleman koyuyor ki o, orada be, yani diğer bekleyen arkadaş beklemiş beklememiş onun için önemli değil. Önemli olan öbür işin, ağır olan işin hızlı çıkması. Zaten o iş zaten her harekete çıkar. Onun derdinde değil. Onun her şeyin hesabını kitabını yapıyorlar onlar. Merak etmeyin. Yani burada yine biz kendimiz orada haksızlığa uğruyoruz. Yani bant usulünde çalışan arkadaşlar için söylüyorum. Haksızlığa uğruyorlar. Yani hakkını tamam da diyeceksin ki ya sistem böyle gelmiş böyle gidiyor. Doğru, sistem böyle gelmiş böyle gidiyor da biz de kendi haklarımızı koruyalım diye söylüyorum. Yani oradaki adam kendine e, bir iş kurmuş. Oradaki iş iş temposunu arttırmaya çalışıyor. E, beden biz de beden harcıyoruz. Beden e, kuvvetimizi harcıyoruz bir şeyler yapmak için. Yani hak, hukuk, e, işte ne bileyim bazen sosyal haklar, bazen işte insan e, kalitesi. Hani bunların hepsi önemli şeyler. Bazen bunların hepsi olmayabiliyor. Yani öyle bir tempoda çalıştırıyor, çalıştırıyorlar ki geç saatlere kadar böyle ne bileyim mesailer çok oluyor. İnsanın kendine özel e, o özel olarak, kişisel olarak vaktini kendine vakit ayırmaya bile zamanı kalmıyor. Diyeceksin ki paydos oluyor evine gidiyor. Adam zaten paydos olup evine gittiği zaman e, adam yorgun düşmüş zaten ya. Ya ne yapacak bu adam? Ya gidiyor bir de duşunu alıyor. Hop giriyor yatağına yatıyor. Sabah kalkıyor işine bir daha gidiyor. Böyle bir tempodur dönüp duruyor. Yani siz buna bir yaşam hakkı vermiyorsunuz. Yani fazla çalışmaktan bahsediyorum. Normal çalışma rutininden bahsetmiyorum. Hem tempolu çalıştırıyorlar hem de fazla mesailer olduğu için bu arkadaşlar yani kendi ayırma vakitleri bile kalmıyor.
Yani hayat gerçi bunları buralara zorluyor. Yani hayat, e, ekonomi, işte aldığımız maaşlar, hayat pahalılığı, işte bunun gibi şeyler ne yapıyor? İnsanları bazen böyle mecbur bırakıyor. Ya diyor ki en azından bir işim var diyor, çalışıyorum diyor. Tamam, bir işi var, çalışıyor, çok güzel. E, ama oradaki iş yerlerinde de adam ne şeyleri, e, ne e, nasıl diyeyim size, e, böyle hoş olmayan şeyleri hani eyvallah diyor demek zorunda kalıyor. Çünkü ailesi var, evi var, geçindirmek gerek, geçindirmesi gerektiği bir e, ev hayatı var. Bunların hepsini inanın makinede çalışırken o arkadaşlar, ben hep bunu biliyorum yani. Makinede çalışırken kafada bir sürü şeyler dönüyor. Yani hep kendini işe vermiş ama bir yerde de işte diyor ki ben şunu şöyle yapsam nasıl ödememi yaparım, bunu böyle yapsam nasıl böyle yaparım. Hani hep böyle hayatla ilgili kafalarında düşünceler var. Ya bunları bir türlü atamıyorlar. Çünkü e, biz insanlara o, daha doğrusu yaşam insanlara bu imkanı vermiyor. E, vermediği için de bu adamlar da böyle hayatları boyunca mücadele etmeye çalışıyorlar. Ya bu sektörde, ben tekstil sektörü, tamam diğer sektörlerde de var tabii ki de, ben tekstil, tekstil, tekstil sektörünü özellikle konuştuğum için bunu dile getiriyorum. Ee, Allah kolaylık versin diyorum. Ne diyeyim, herkes için daha iyisi, daha iyisi olur inşallah. Ee, diyeceklerim benim bu kadar arkadaşlar. Bant usulü çalışma bu şekildedir. Benim de çok tasvip etmediğim bir çalışmadır ama yapacak da bir şey yoktur. Ee, yapacağımız tek şey öndeki makineci iş yetiştirmek. Başka bir şey yok. Yani bu, bunu bilmemiz lazım. Bant usulündeki olay budur. Ee, arkadaşlar teşekkür ediyorum. Beni takip ettiğiniz için, izlediğiniz için. Yorum bırakan arkadaşlar oluyor. Ee, geri dönmeye çalışıyorum. İnanın e, hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Ee, siz de eğer ki abone olursanız, takip ederseniz çok sevinirim. Ee, yani yeni videolarımdan haberdar olmak açısından. İlginizden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.